Merhaba arkadaşlar. B dokuz Tribeca versiyonu, yalnızca iki yüz kırk beş beygir gücü güç üreten üç litrelik altı silindirli benzinli Boxer S otuz ile donatıldı. Yeniden şekillendirmeden sonra yerini iki yüz elli sekiz beygir gücü geri dönüşlü üç virgül altı litrelik Boxer S otuz altı aldı. Her iki motor da aşırı ısınmaya eğilimlidir ve bunun sonuçları çok üzücüdür. İlk olarak, blok başlığının altındaki kontanın, genellikle doğru olanın arızası tespit edilir. Değiştirmek için aşırı ısınma nedeniyle deforme olabilecek veya patlayabilecek kafayı çıkarmanız gerekecektir. En iyi ihtimalle cilalayarak idare edebilirsiniz. Öncelikle zamanlama tahrikini değiştirmeye değer. Bazı durumlarda aşırı ısınma nedeniyle silindirlerde çizikler oluştu. Hastalık yüz ila iki yüz bin kilometre sonra kendini gösteriyor. Soğutma sıvısı seviyesini, radyatörün durumunu dikkatle izleyerek ve düzenli olarak temizleyerek sorunu geciktirebilirsiniz. iki yüz ila üç yüz bin kilometre sonra, piston segmanlarının erken aşınması ve hatta gömleklerin dönmesi olayları meydana geliyor. Motorlarda zamanlama zinciri tahriki bulunur. Zincir oldukça dayanıklıdır, iki yüz elli ila üç yüz bin kilometreden fazla yol kat edebilir. Zincir gergisi biraz daha erken aşınmış iki yüz bin kilometre kadar. iki yüz bin kilometreden sonra bazen çekiş arızaları meydana gelir. Suçlu, yakıt pompasında bulunan yakıt basınç regülatörüdür. Aynı zamanda yanlış ateşlemeler de meydana gelebilir. Sorunu ortadan kaldırmak için E C U'daki izlerin lehimlenmesi gerekir. iki yüz bin kilometre sonra katalizör de kullanılamaz hale gelecektir. Kesilmesi gerekecek ve bunun karşılığında bir alev tutucu takmanız ve motor E C U'sunu yeniden ateşlemeniz gerekecek. Subaru Tribeca motorları Jayco beş E A T beş vitesli otomatik şanzımanla eşleştirildi. Şanzıman yağı sıklıkla aşırı ısınır ve bu da makinenin sağlığını ciddi şekilde etkiler. Ek radyatörün yalnızca Avrupa versiyonlarında kurulu olduğunu belirtmekte fayda var. yüz elli ila iki yüz bin kilometre sonra otomatik şanzıman onarımına hazırlanmalısınız. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro. Daha az yaygın olan bir diğer rahatsızlık ise sap başarısızlığıdır. Geçit, tescilli bir, simetrik dört tekerlekten çekiş aldı. Normal modda çekiş akslar arasında kırk beş bölü elli beş oranında dağıtılır. Tork, ön diferansiyelin entegre edildiği kutudan doğrudan ön tekerleklere, arka diferansiyel aracılığıyla da arka tekerleklere iletilir.
Dört tekerlekten çekiş sisteminin temel bileşenlerinin arızalanması nadirdir. Bazen, arka diferansiyelde yağın aşırı ısınması, uyarı ışığı yanıyor. Nedeni basit, sensör kontaklarının korozyonu. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra kardan mili traverslerinin aşınmasından dolayı titreşimler ortaya çıkabilir. Subaru Tribeca hızlı tepki veren ve sürüşü keyifli bir otomobil. Bunun nedeni kısmen düşük kütle merkezidir. Boxer motor kullanmanın avantajları. Bağımsız süspansiyon, asfaltı sağlam bir şekilde kavramanıza olanak tanır. Ön tekerlek rulmanları yüz ila yüz elli bin kilometreden fazla dayanır, arka tekerlek rulmanları ise yüz elli ila iki yüz bin kilometreden fazla dayanır. Rulmanlar ve göbek grubu değiştirilir. Amortisörler ve sessiz kaldıraç blokları yüz elli ila iki yüz bin kilometreye ulaşıyor. Bu zamana kadar yaylar sarkıyor, özellikle arkadakiler. Ön amortisör destekleri altmış ila yüz bin kilometre sonra şişebilir. Direksiyon kremayerinin üst yağ keçesi bazen yüz bin kilometre sonra sızmaya başlar. Gövde korozyona yatkın değildir. Bununla birlikte, eski Tribeca'sın tavanında, ön camın yakınında, bagaj kapısının alt kenarında ve tekerlek kemerleri bölgesinde küçük boya kabarcıkları bulunabilir. Bazen ön tamponun yontulan yerlerindeki boya soyuluyor. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra merkezi monitörde sorunlar yaşanıyor. Dalgalanmalar görünüyor, görüntü sarsılıyor veya kayboluyor. yüz elli ila iki yüz bin kilometre sonra yuvarlak klima kontrollerinin arka ışığı kararmaya veya titremeye başlıyor. Mikro devrenin kontaklarını radyonun üst kapağının altına lehimlemek gerekir. Silindir kapağı kontasının bozulması daha sonra akışların eşit olmayan bir şekilde dağılmasına neden olur, sürücü tarafından sıcak hava ve yolcu tarafından soğuk hava üflenir. Kalıntı, ısıtıcı peteğindeki küçük geçitleri tıkar. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.